Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda un helvası yapacağız. Hemen malzemelerimizi sayarak başlayalım. MALZEMELERİMİZ: 2 su bardağı su, 2 su bardağı un, 2 su bardağı toz şeker, 100 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ. Öncelikle su ve şekerimizi tenceremize alıp ocağımızın altını yakalım. Bu arada biz de helvamızı kavurmaya başlayacağız. Suyumuz kaynamaya başlayınca ocağımızın altını kapatacağız. Sıvı yağ ve tereyağımızı tenceremize aldık. Yağımız eriyince unumuzu da ilave edip kavuralım. Unumuz kavrulurken topak olmaması için karıştırmayı hiç bırakmıyoruz. Sürekli karıştırıyoruz. Helvamız artık oldu, rengini aldı. Suyunu ilave edebiliriz. Suyunu ilave ederken lütfen kendinizi geri çekerek ilave edin. Çünkü çok sıçrıyor. Suyumuzu ilave ettikten sonra helvamız suyunu çekene kadar karıştırmaya devam edelim. Daha sonra ocağımızı ve tenceremizin kapağını kapatıp bir 10 dakika dinlenmeye bırakalım.
Helvamız servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.